Bunlar büyük adamlar. Gerçekten büyük adamlar. Dünyanın en niteliksiz insan grubu.
Oyuncular ve influencerlar. Hadi bakayım.
Peki. Evet. Ne olmuş onlar?
Abi önümü ilikleyeyim ben videoya başlamadan. Şimdi onlardan bahsedeceğiz ya.
<laughs> Nitelikli insan, nitelikli hayat, nitelikli ömür. Bilgi kaynağı, bilginin kaynağı. Aldığımız, edindiğimiz bilginin kaynağı ve bizi çeken meseleler, bizi çeken gündelik işte akışlar. Bunlara kapılmamıza sebep olan unsurlar. Bunları konuşalım biraz. Ama ben direkt kitabın ortasını açayım. Biraz da sert gelebilir ama söylüyorum. Dünyanın en niteliksiz insan grubunu şöyle bir düşünsek. Beni yazabiliriz. Mesele yok. Beni de yazın araya. Öyle bir şeyim yok. Öyle bir tecrübem olmadı ama kendi ilk kısa filmim hariç bundan yirmi beş yıl önce çektiğim.
Ama şimdi YouTuber'sın.
Tamam, ben beni de sayabilirsinler. Ben ama e, YouTuber'ları da bunun içinde sayabilir miyiz? Evet. Oyuncular. En niteliksiz insan grubu. Ama bunları da dönemlere ayırmak lazım. Yani bunu son on yıl, on yıl, yirmi yıllık dönem için söylüyorum. Yani bir Hollywood, Hollywood yıldızlarını, herhangi bir Hollywood yıldızını bizim Türk sinemasında ya da Avrupa'da ya da işte meşhur olduğu için, bilindiği için söylüyorum. İran sinemasındaki herhangi bir oyuncunun yanına koyamayız. Çok büyük bir kısmını koyamayız. Nitelikleri anlamında şöyle bir ölçecek, bakacak olsak gerçekten koyamayız. Yani burası ağır basar. Ama en ortalama Hollywood yıldızı bile bundan yirmi yıl önce yıldız olmuşları için konuşacaksak eğer, bu sonraki yirmi yıldaki oyuncularla ayrı galaksilerdeler nitelik anlamında.
O kadar.
O kadar. Yani Anthony Hopkins'in işte şeyleri var. Klasik müzik çalışmaları var. Resimle ilgileniyor. Bir şeylerini bilmiyorum ben. Hiç, hiç de ilgilenmiyorum. O zaman da oyuncularla ilgilenmiyordum. Yani önceden de ilgilenmiyordum.
Hı hı.
Böyle Anthony Hopkins de işte Jack, ben burada Jack Nicholson'ı acayip seviyorum. Yani ama hani nasıl bir kırıktır, ne manyaklığı vardır oralarını bilemem. Bu arada hiç es geçmeden söyleyeyim. Leonardo DiCaprio'nun İsrail'de büyük büyük oteller yaptırdığını, oralardan yerler aldığını biliyorum. Öğrendim. Oyunculuğu süper. Ha tamam işte bak mesele bu. Leonardo DiCaprio muhteşem bir oyuncu değil mi?
Evet.
Ama evet ama karaktersizin önde gideniymiş, onu öğrendik.
Karizma da.
Kaldı ki sosyal hayatıyla ilgili seçimleri falan da. Sosyal hayatıyla ilgili seçimlerinde de çok acayip tercihleri, garip garip ilişkileri var. Tamam, bize ne? Yani ilişkilerinde insanlara ettiklerinden bahsediyorum.
Evet.
Önümüze düşenler. Ki hiç ilgilenmeyen birisi olarak benim de önüme düştüğüne göre demek ki hepimizin önüne düşüyor. Önümüze düşürülüyor bunlar. Burası bir mevzu. Şimdi bu niteliksizliğin son yirmi yılına denk gelirsek ama Edirne'den öteyi değil burayı konuşalım istiyorum. Yani Tarık Akanların, işte ne bileyim Şener Şenler'in, Kemal Sunal'ların falan, bunlar sadece oyuncu değiller. Bunlar büyük adamlar. Gerçekten büyük adamlar. Ve bunlar kameranın karşısına geçip onlara yazdığın rolü bize yaşattıkları için büyük adamlar değiller.
Kamera kapanınca da
Kamera kapandığı kısmından bahsediyorum zaten.
heh, asıl orada başlıyor ki.
Evet. Şimdi sevgili güzel kardeş, bak asıl rahatsız edici olan fark etmeni sağlamak için diliyorum, fark etme, çabalamayacağım. Fark edeceğini düşündüğüm, fark edersen daha güzel olacak şey ne biliyor musun? Şu geçenlerde de konuştuk ya, kamera çıktı, herkes yönetmen.
Ya bunda itiraz edecek bir şey yok. Kamera çıktı, herkes oyuncu. Ya hepiniz bir hayatın oyuncususunuz zaten. Hatta bir sürü oyun oynuyorsunuz.
Rolünüz var.
Rolünüz var. Bir sürü rolünüz var. Bir sürü rolün, bir sürü oyunun oyuncususunuz. Yani bu oyuncuları bu kadar artık, artık bir zahmet yahu. Artık bir zahmet bu kadar ciddiye almayın ya. Ya ben mahalle arasında top oynarken izlemekten eridiğim adamların Süper Lig'de nal onlara krampon taşıtacak adamların futbol kulüplerinin kapısından geçmediğini biliyorum. Geçirilmediklerini de biliyorum. Gördüm bunları. Ama burayı anlatmak biraz işte hani futbol bilmiyor diye birisine yaftalamak olabilirdi. Yani bilmeyenler bilenler falan gibi yok yok. Bak ben bunun buranın bileni olarak konuşuyorum. Setlerde bir sürü oyuncuyla muhatap olmuş birisi olarak söylüyorum. Oyuncu kardeşlerime de söylüyorum bu arada. Arkadaşlar kameranın karşısında bir şey yapmanın zamanı bitti. Bitti artık. Bakın çok samimi söylüyorum. Sıçtınız. Ben de ben de sıkıldım artık izleyici olarak karşımda aynı oyuncuyu bir gün anne, bir gün teyze, bir gün dayı, bir gün mafya lideri falan olarak görmekten. Yani aynı kadını bir gün mafya liderli bıyıklarını böyle burarken göreceğiz neredeyse. Lan A I'dan üretilen kimliklere falan bakınca henüz dünyaya gelmemiş çocuklu insanların yetişkin hallerini görebiliyoruz. Ve oyunculuk denen şey bize çok iyi. Hayır hayır öyle bir şey yok. Hepiniz zaten bunu yaşıyorsunuz hayatınızda. Şu oyuncu oraya gitti, bu kadar da alkışlan. İşte nerede kapılıyorsunuz biliyor musun? Birileri o şeyi alkışlıyor. Siz de diyorsunuz ki evet burada bir şey var demek ki ben de bunu alkışlayayım. Yani bu çok iyi. Yani bu herif Süper Lig'de oynuyor, çok iyi futbolcu. Herif sonra kendine bakıyor. Kendinize bir bakın ya. Ya senin içinde Messi var belki. Bunu laf olsun diye sana gazlamak için söylemiyorum. İçinde Messi var. Sen orada de isim söylemeyeceğim. Orta sahada böyle kazmanın tekini izlerken diyorsun ki işte o Fenerbahçe'de oynuyor. Yani futbolu biliyordur. Bilmiyor. Bilmiyor güzel kardeşim. Haberin olsun. Oraya gelmiş. Emek etmiş. Zaman ayırmış. Oranın adamı olmuş. Olmuş. Ama sen senin futbolla ilgili izlerken bize vereceğin zevk daha fazlası. Ya zaten birilerine zevk verme, verme ya. Git oyna. Sen zevk vererek zevk almak için çabalamak kadar komik bir şey yok. İşte oyuncuların yaptığı şey bu. Şimdi buradan başka bir yere bağlayacağız. Oyuncular alkışlanıyorlar. Futbolcular alkışlanıyorlar. Sen futbol oynamak yerine gidip o futbol oyuncusunu izliyorsun ya. Aynısı sinemada. Oysa ki sen oynuyorsun hayatında. Gidiyorsun bir şeye canın sıkılıyor, arkadaşına çaktırmıyorsun mesela. Ya da hepiniz artık zaten öğrendiniz. Sosyal medyadan bir şeyler paylaşıyorsunuz falan ya. Hiçbirisi gerçek değil biliyoruz. Hiçbirisi gerçek değil. Sen de oynuyorsun işte. Oyuncuların yaptığı şey de bu. Biz onlara diyoruz ki şöyle takla at, takla atıyorlar. Evet biraz sert söylüyorum. Bunu oyunculara söylemiyorum. Öyle anlamasınlar ya da öyle anlasınlar. Kendilerine nitelik katsınlar. Olsun bitsin. O hele şu oyunculuk eğitimleri, senaryo eğitimleri, Allah'ım Allah'ım yirmi yıldır hikaye yazarlığı eğitimleri. Kardeşim otur, kitap oku. Tamam mı? Kitap oku, süper kitaplar yazabilirsin. Süper hikayeler yazabilirsin.
Bir ressam abi şey diyor işte, resim yapmayı öğrenmenin en iyi yolu resim yapmaktır.
<laughs> Yani ki bu resim için çizgi çekme antrenmanı, siz bir kursa gittiğinizde size çizgi çekme antrenmanı yaptırıyordur, daire antrenmanı yaptırıyordur, onun daha iyisini gösteriyordur. Buralar ayrı. Yani demiyoruz ki burada işte denize çık, yelkenciliği orada öğrenirsin. Zaten bu ajans ajansçıklar meselesinde dedik ki öyle olmaz o iş. Ama bunu da buna da tapınmanın bir anlamı yok.
Ama böyle de olmaz.
İşte arada fark zaten o. Bakın bir yelkenliği kullanan arkadaşın, bir kaptanın ya da işte oradaki birisinin bilmesi gerekenler ve orada etmesi gereken emek. Oyunculuk da sıfır ya. Oyuncuları görüyoruz böyle çok fitler falan. Onun başka işi yok.
Hı.
Başka işi yok. Yemek yemeyecek, spor yapacak, tamam mı? Kaşına gözüne bakacak. O kadar. Bütün malzemesi ondan ibaret. Ve sen tutup ona tapınıyorsun. Neden? Çünkü başkaları da ona tapınırken görüyorsun, beynin böyle çalışıyor. Bak şimdi asıl kilit noktaya şimdi geliyoruz. Bu tapınmaya sebep olan bu alkışlamanın görünen tarafı ve daha çok yaygın olan hali ne? Şimdi ding likelamak. Bizim bu videoyu da bir zahmet likelayınız. Likelamak değil mi?
Evet.
Orada like'ları görünce işte mesela şu an Meta'da keşfete düşüyor. YouTube'da algoritma onu yukarıya çıkarıyor falan. Sen de diyorsun ki demek ki bunda bir şey vardır ya, yani bunu dinleyelim yani, bu söylüyor. Ya o, o ne biliyor ki? Ne biliyor, ne biliyor? Nereden aldı o bilgiyi? Yani bir meseleyle ilgili fikir beyan ediyor. Mesela Amerika'da bir kız çıktı birkaç defa önüme şeyden, Meta'da. Hatun diyor ki işte kocanla ilişkini şöyle yaparsan böyle yaparsan böyle, ilişki danışmanlığı yapıyor. Söylediği şeylerin hepsi psikopatça.
Bir şey söylüyorum.
Lütfen buyurunuz.
Abi geçen düşündüm bunu. İnsanoğluna
Evet. Düş, düş, düşünceye saygımız var.
bak sır sıradan sıradan bir insana hiçbir zaman böyle bir imkan verilmediğini düşünüyorum. Hani topluluğa hitap edebilmek adına.
Çok güzel, doğru. Peki ben de sana bir tane soru soruyorum. Bunu sen mi düşündün, bir yerden duymuş musun?
Belki abi yoldayken aklıma geldi. Belki de çok önceden
Güzel. Harika. Yoldayken aklına gelen bu şey Salih, senin yoldayken aklına gelmesinin sebebi o an sen düşündüğün için değil. Bir yerlerde birisi bu doğruyu söylemiş, sen de onu duymuşsun. Aklına ding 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 tilt jeton oturmuş, anlamışsın, onu çıktı haline getirmişsin.
düşmüş. Okey.
Düşünme böyle bir şey işte zaten.
Evet.
Bunlar evet, bunlar bizim böyle kendi kendimize kendim buldum, kendim ettim dediğimiz şeyler değil.
Yoktan var etmedim. Yo yo estağfurullah abi.
Yani evet ama evet yani işte bu kadar çok e, imkanın ortaya serildiği bir dönemde en şımarık olanlar en önde görünebilenler, en önde görünebilenler en çok like, alkış alanlar. Biz de onları bir şey biliyorlar zannetme zehabına kapılıyoruz.
Süzgeçten geçirmiyoruz abi.
Evet, yani eli basketbol topuna değmemiş, ayağı futbol topuna değmemiş adamların futbol konuştuklarında dinleniliyor olması televizyondaki alışkanlık. Şimdi bu daha yaygınlaştı. Bir de mesela Vedat Milor çok iyi bir sosyolog. Yani çalıştığı alanlar, yanlış bilmiyorsam doktorası var. Çok da tatlı da bir kitabı var. Mesela oradaki tecrübelerini anlattı. Vedat Milor çalıştığı alanla ilgili bize bir şeyler anlatsa, size bir şeyler anlatsa ben dinlerim gayet. Böyle ağzım açık, keyifle. Böyle kedinin ciğere baktığı gibi dinlerim, ne öğrenirim diye ama hani genel olarak alışkanlık. Vedat Milor bir şey anlatacak olsa uzmanlık alanı ile ilgili, ihtisasını yaptığı uzmanlık alanı ile ilgili, abi geç geç kapat falan diyeceksiniz zorla. Hani zaten geçeceksiniz de. Ama Vedat Milor Yani falan dediğinde itibar gören birisi oldu. Yani o tarafına saygı duyuyorum ama ya dünya tarihi boyunca birisi çok iyi yemek yediği için bu kadar itibar sevilmedi, bu kadar <laughs> sevilmedi.
Bu kadar sevilmedi.
Vedat, Vedat abiyi de Vedat Bey'i de seviyoruz. Yani ama ben bu tarafıyla seviyorum. Yani o bilgisinden dolayı seviyorum. O şarap bununla nasıl yenir, bu yemek bununla hangi şarap içilir biliyor olması hiç ilgilendirmiyor beni. O şey ne sağlayacak çünkü bana? Bir şeyden daha fazla hmm, ne sağlayacak? Bir durdum. Neden düşünelim diye yani bu kanalda yapmaya çalış- çalışılan, yapılan ne sağlayacak? Sizin zevkinizi arttıracak, değil mi? Yani o şarapla bu et bir arada olduğunda daha çok zevk alırsın. Yani Vedat Milor'a sizin zevkinizi arttırma bilgisine sahip olduğu için itibar ediyorsunuz. Oysa ki zevk dediğin şey üç dakika sonra geçecek. Hayatınızı güzelleştirebileceği çok daha uzmanı olduğu, çok daha ihtisas yaptığı alanlar var.
Ama onlarla ilgilenmiyorsun.
Ama orada. Şimdi Vedat Milor'u koyduk bir yere, o böyle abimiz yani. Hani ben acayip tutuyorum, seviyorum da. Yani kitabını aldığım bir influencer olarak görmüyorum. Kitabını aldım, okudum, bir şeyler öğreneceğim birisi olarak aldım kitabını. Ama diyorum ya, bu kız işte konuşuyor, kim olduğunu önemi yok. Gördüm. Ulan hangi manipülasyonu yaparsan leş bir insan olursunla ilgili ne varsa hepsine dair bir örnek çalışmış. Baktım lan bunu da mı demiş. Yani bildiğin psikopat. Öyle bir takipçisi var ki. Onun dediklerini yapıyorlar insanlar. Amerika'da değil. Amerika gibi düşün. Türkiye'de de yapıyorlar.
Evet abi.
Şimdi buradan oyun niteliksiz insanlar grubundan daha niteliksiz olan insanlar grubu olan fenomenlere geliyoruz. Bu arada tekrar hatırlatıyorum. Fenomen marketing, influencer marketing servisi veren bir ajansın sahibi olarak söylüyorum bunları. Bu influencer arkadaşlar, fenomen arkadaşların arkasından onların kuyusunu kazıyorum. Hepsi beni ayrı gömecekler. Yani kim lan bu adam diyecekler. Demeyecekler, tanıyorlar ama hani bu ne diyor lan diyecekler. <laughs> Çalışmıyoruz abi diyecekler. Onlara ona çalışıyorsak sana otuza çalışıyoruz diyecekler belki bu videodan sonra. Önemli değil. Bu kanalda biz size nasıl manipüle edildiğinizi, manipüle edilirken nelerden, hangi cenderelerden geçtiğinizi, o, o zokayı jelibon gibi böyle diye nasıl yuttuğunuzu hani anlatıyoruz, anlatacağız dedik ya. Onun için ben burada bu riski almış oldum. Mesele değil. Şimdi bu fenomenlerin sizin like'larınızla bir yere geldiğini unutuyorsunuz. Önce onu çıkarıyorsunuz, çıkarıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Sonra da o çıkardığınız yerden ona böyle bakıyorsunuz. Ha, yani taran şey, Pulp Fiction'daki çantayı açınca içinden çıkan sanki o işte o fenomenin yüzü var. Sana gülüyor oradan <laughs> bakıyor. Ronaldo'nun karısı. Onu oraya, oğlum oraya sen götürdün onu yahu. Onu oraya like'laya like'laya sen getirdin. Maalesef içlerinde uyuşturucu ba- bağımlılık bu dönemin zaten önemli sorunlarından da. Yani işin o tarafıyla uzun zaman sonra şaklabanlık yapmak ya da geçmişse eğer zaten bir tane değil birkaç tane bağımlılıktan kurtulmakta zorlanan insanlar var. Eğer birisi bağımlıysa aklı, idrak, kafası tam çalışmıyordur. Yani buna dijital medya bağımlılığı da dahil. Yani Beğeni, o zaten apayrı hastalık.
Beğeniye bağımlılık abi, ilgiye.
Yani o, o apayrı hastalık ama burada Dünya Sağlık Örgütü'nün de kabul ettiği bağımlılıklardan bahsediyorum. İşte dijital Bağımlılık, kumar, sigara, içki, uyuşturucu, yeme bozukluğu. Şimdi kumar bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı gırla. Herkesin kendi hayatı. Ama onu kullananla işimiz yok. Beni ilgilendirmiyor. Onu kullanan kişinin idraki yerinde değil, sen onun hayatına tapınıyorsun. Ya ne kadar acıklı bir vaziyettir bu ya. Ne kadar acıklı bir vaziyet. Ben buraları böyle kullanmayan, yani o influencer marketingi böyle kullanmayan ama orayı da bir şekilde faydalı şekilde kullanan bir, dedim ya, bununla ilgili servis veren birisi olarak söylüyorum. O arkadaşların da kendilerine gelmeleri kendilerinin seçimi. Ama ama sizin buraya kapılıyor olmanız, bir influencer'ın bu çanta çok güzel, bu ayakkabı mükemmel falan demiyor, diyor olması, sonra o çantanın seksen milyon tane satılıyor olması, ya biz bunu yapıyoruz. Siz de bunu yiyorsunuz, yiyorsunuz, bunu yiyorsunuz. Size de böyle ruhunuz duyurmadan yutturuyoruz. Ne yaparak? Sizdeki işte şeyleri kullanıyoruz yani bildiğim davranış biçimlerinin temel unsurlarını kullanarak. Ha bir de fenomen marketingten fenomenlere marka olma süreciyle ilgili de eğitim de veriyoruz. Hani bu da ayrı. Hani ben bu arkada birilerine hadi gelin sizi fenomen olmanızı ya da influencer olmanızı sağlayalım, bununla ilgili servis verelim. Bu servisinizi geliştirelim, izlencenizi arttıralım diye onlara yönergelerde, yönlendirmelerde, danışmanlıklarda bulunuyoruz.
Ama nasıl yapıldığından.
<laughs> Ayrıca hatta bunların birer markaya dönüşmelerini de sağlamak üzere eğitim veriyoruz. Zaten belki de ayrım da burası. Bir böyle fenomenler var, bir de marka olacak var. İşte ona eğitimde alsın o arkadaşlar. Burayla ilgilenmiyorum diyorum ya bak. Bu kanalda burası değil. Bu kanalda ya bu golleri yemeyin ya. Yazık. Nitelikli hayat, nitelikli insan bu çabayla oluyor. Ben nitelikli bir insan olduğumu iddia etmiyorum. Bunun çabası içindeyim. Yani fenomen arkadaşlar, influencer arkadaşlar böyle üzerlerine alınmasınlar diye söylüyorum. Son dönemdeki oyunculara itibar etmeme konusunda bence gayet temiz anlatmış olduk. Bu zokayı nasıl yutmayacağınızla ilgili yine konuşuruz. Ama bana garip geliyor oralar. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz o zaman başka bir bölümde.